Ha?
Ha?
Oh.
Aa.
Ali ve Yusuf, kırmızı kumaşı 100'e 150 boyutunda kesin.
Hı?
Mete ve Hakan, beyaz kumaşı
<laughs>
günlerdir sizi izliyorum.
Hiç antrenman yapasım yok.
Kesinlikle.
Ver onu bana. Mikrofonumu versene. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Öz disiplininizin oluşup oluşmadığını görmek için sizi izledim. Tembellik yaparken, antrenmanları birbirinize şaka yaparak geçirirken bu bayrak aklınıza gelsin. Çünkü sadece çok sıkı çalışanlar bu bayrağı dalgalandırabilecek.
Çok haklısınız hocam. Bundan sonra her şey çok farklı olacak.
Eski koca Yusuf'u tekrar göreceksiniz.
Söz veriyoruz.
Hı hı.